Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz, abone olun ve beğenin.
Merhaba, ben Blair ve devam etmeden önce size çılgın bir hikaye anlatmak üzereyim. Lütfen Emsa'yı sevip abone olun. Ebeveynler sürekli para üzerinde savaştı. Baba, mücadele eden bir heykeltıraştı ve garson olan annemle tanıştığı gün lanetledi onu çünkü sürekli olarak para sorunları yaşadık. Her zaman okuldan ayrılmanın en büyük hatasıydı. Bu yüzden o çok çalıştığımdan emin oldum. Şehrin en iyi okullarından birine tam burs kazandım ama gerçek tutkum resim. 5 yaşında kendime YouTube aracılığıyla öğrettim ve 13 yaşında büyük okul yarışmaları kazanıyordum. Babam gurur duyuyordu ama annem bir bit sanattan hoşlanmadı. Blair, Blair, bundan kesinlikle bir kariyer yapamazsın. Başarılı bir dünyaca ünlü bir sanatçı olmak benim hayalimdi ve en iyi arkadaşım Ashley's, o bir sanatçıydı. Tıpkı benim gibi ve ortaokul Ashley zengin olduğundan beri en iyi arkadaş olduk. Bu yüzden inanılmaz sanat derslerine ve benimle öğrendiği her şeyi paylaştı ve ailem konağın hayatına gizlice gireceğimi iddia ettiğinde daha iyiydi. Ashley ile sinir bozucu ikiz kardeşi Dexter hariç, sanatımızla alay etti, malzemelerimize çarptı ve bizi kovaladı. Paintball silahıyla Ashley'in ailesine ne zaman şikayet ettiğimizde Dexter sadece masum yüzünü ve okulda bile kaçın, herkes mizah duygusu için ona hayran kaldı. Ashley kesinlikle ondan nefret etti ve nedenini görebiliyordum. 15. doğum günlerinde olduğu gibi Ashley hazırlanmak için saatler geçirdi ve güzel görünüyordu ama Dexter yürüdü. Onun etrafında toplanan herkes, Ashley'i tamamen görmezden geliyordu. Dünyaya sahipmiş gibi gülümseyerek ona bakacağım. İnsanların onun içinde ne gördüğünü asla anlamayın, muhtemelen atletik beden. Dexter'ın bir portre için oldukça mükemmel olduğunu, ne demek istediğimi görün. Ya iyi görünüyorsa harika bir kişilik. Çirkin insanlara söylediğin şey Blair'de çok daha yaratıcı ve daha akıllı insanlarsın. Bir gün bir gün tam bir pislik olduğunuzu fark ettiğine dikkat edin. Dikkat git Dex, bu onun doğum günü de işleri daha da kötüleştirme. Burada üzgünüm, sana bir çiçek var küçük abla. Doğum günün kutlu olsun ama Ashley onu yüzünün her tarafında sıkışan su makyajını mahveder ve Dexter, büyüdükçe gülmekten kaçtı. Dexter 17 yaşında daha fazla can sıkıcı oldu. Futbol takımına katıldı. Okuldaki en popüler adam ve her gün bir seri kalp kırıcısı bir kız onun üzerinde ağlayacaktı ve bana gelince mide bulantı. Son zamanlarda ailem çok daha fazla ve bir gün baba eşyalarını paketledi ve kısa süre içinde ayrıldı. Boşanma davası açtıktan ve annem şakalana gittikten sonra duş almayı veya evden çıkmayı reddetti ve bir hafta sonra eve geldi ve bana kira ve masraflar arasındaki işini bırakacağını söyledi. Yemek için yeterli para nakit var mı eminim. Sadece gizli güven fonundan biraz almama izin ver, baban beni terk etti. Hayır, ben.
Nakit yok, sadece kartı tekrar çalıştırıyorsun. Zaten 3 kez denedim. Ödemeye çalışmıyor ya da terk anne. Kasiyere, güvenlik olarak adlandırdığı deli bir kadın gibi bağırmaya başladı ama annem bir sürü yakaladılar. Güvenlik adamları nihayet yakalamadan önce çevrelerde yuvarlak ve yuvarlak döndüğü diğer yönde şeyler ve cıvatalanmış. Annem her türlü çılgınca hareket ettiğinden beri onu dışarı sürükledi. Yardım etmek için bir kafede yarı zamanlı bir iş buldum ama İş ve okul arasında hayatım sefil ve Ashley yardım etmiyor. Ne demek istiyorsun? Konser bu ay önce rezervasyon yaptık o zamanlar, şimdi işler farklıydı, şimdi çalışmak zorundayım. Kısa personeliz ve paraya ihtiyacım var ama Hank orada olacak ve onunla konuşmak için yardımına ihtiyacım var değilsin. Bu Ashley'den kurtulmak beni itmeye devam etti ama reddettim ve sonunda ertesi sabah vazgeçti. Hank ona sormuştu ve üniversite başvuruları yaklaştığı için mutluydum ve umutsuzca almak istedim. NYU'nun Ashley'in başvurduğu sanat programına pahalıydı ve burs annemin öğrenmeyi riske atamamı, bu yüzden portföyümde çalışmak için kafamda SHMDN sonra geç kaldım. Gün eve dönerken yoğun yağmur yağmaya başladı. Zaten geç kaldı. Bu yüzden otobüse alamadım ve birisi bana bir şemsiye ile yürüdüğünde bir taksi bekliyorum. Dexter, burada ne yapıyorsun? Hemen karşısın. Yol bazı işler yapıyor ve ayak işlerine göre çok iyi gitmeyen tarihi gördüm ve yardım edeceğimi düşündüm. Dexter beni arabasına götürdü ve yolumuzda konuşmaya başladık. Bana nasıl yaptığımı sordu ve neden bittiğimi bilmiyorum. Ona anne ve evde işlerin gerçekten nasıl zor olduğunu anlatan Ashley bana ebeveynlerinin boşanmasından bahsetti ama ben konuşacak kimseye ihtiyacın olursa, işlerin bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Burada söylediği gibi bir şey varım. Kalbim erir ve o günden sonra Dexter ve ben yaklaştık, beni kafede beklerdi ve sonra beni eve götürürüz. Klasik filmler üzerine tartışma, en sevdiğimiz Msa videolarımız üzerinde müzik ve bağ kuruyoruz. Dexter'ın farklı bir tarafını çok komik ve şaşırtıcı derecede düşünceli ve çok uzun zaman önce gördüm. Onun için duygulara sahip olmaya başladım biliyorsun. Gerçekten neden nazik, güzel, akıllı, yaratıcısın ve muhtemelen bildiğim en sert insansın. Vay, teşekkürler. Her zaman sinir bozucu olduğunu düşündüm. Teşekkürler. Ne iltifat ne bitirmeme izin veriyor ama şimdi bence tek sensin. Beni alan kişi bana gerçekten biriyle bağlantı kurmanın nasıl bir şey olduğunu gösterdin Dex, sanırım söylüyorum sensin. Benim gibi ben de senden hoşlanıyorum ve sonra Dexter beni öptü ve mükemmeldi. Ashley'in nasıl olacağından emin değildim. Al ama ertesi gün okul bahçesinde ağladığını bulduğumuzu söylemek için cesaret bile toplayabilmemiz için. Hank beni terk etti, burun deliklerimin çok büyük olduğunu ve yüzümün ona ölü kedisini hatırlattığını söylüyor.
Yalan bir şey olan Hank toplam oyuncusu, neden ona düştün? Aptal oh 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 demek istiyorum ki üzgünüm. Acı çekiyorum ama o aptalın üzerinde ağlamayın. O bir erkek kadından daha güçlüsün, bir kız olsun, kafanı vurdun mu yoksa? Bir şey benimle neden konuşuyorsun, Blair, önümüzdeki birkaç gün sarılmaya ihtiyacım var. Ashley Hane asılmıştı. Ve beni rahatsız etmek için sonsuz alışveriş çılgınlığı ve salon ziyaretleri için beni sürükledi ve bunu düşünmedim. Ben ve Dex hakkında anlatmak için iyi bir zamandı. Zaman bu yüzden Dexter gece geç saatlerde odama gizlice başladı. Bu adil değil, beni tamamen görmezden geliyorsun biliyorum. O sefil ve bana ihtiyacı var. Ona ihtiyacın olduğunda hatırla ama yine de aşık olmakla meşguldü. Futbol takımı yarın gece bir parti yapıyor ve gelmenizi çok isterim. Loki sadece yakın arkadaşlar ne kadar yakın. Bunu yapacak kadar yakın konuşuyoruz. Dexter beni öpmek için eğildi ama birisi kapımı çalmadan önce. Ashley yatağın altına saklandı. Kapıyı açarken kimseyle konuşuyorsun. Sadece kendime mırıldanıyordum la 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 gör. Bana ne olduğunu söyle, uzun zamandır görmüyorum. Her an yardımına ihtiyacım var, futbol takımının olduğunu duydum. Yarın bir parti yapıyorum ve Hank orada olacak, hareket ettiğimi bilmem gerekiyor ve bu parti için mükemmel. Benimle geldiğin davetiyelerim yok ama portföyümde çalışmak zorundayım, söz veriyorum sana yardım edeceğim. Partiden sonra lütfen evet deyin, Ashley umutsuz görünüyordu, Dexter'ın öfkeli olmasına rağmen. Beni görmezden geldiği partide bile çağrılarımı cevapla veya metinlerime cevap vermedim ama Ashley yoluma bakmaya devam ettiğini görebiliyordum. Bir adamı sahte erkek arkadaşı olmak için işe almıştı, bu yüzden ben Dexter'ı beklerken onunla dans pistine gitti. Neredeyse kaytığımda havuzun yanındaydım ama birisi bana dikkatli bir şekilde tuttu, tatlı kek incinecek. Kendin Blair hakim, ben Hank harika biliyorum, o zaman tanıtımları atlayalım ve dans etmek istemiyorum. Hayır dedi, döndüm ve Dexter'ın öfkeli göründüğünü gördüm ve sen kimsin erkek arkadaşın, evet şimdi geri döndü ya da ne? Bana vuracaksın güzel çocuk, Dexter Hank'i yüzüne doğru yumruklayacağım ve Hank'in geri tökezlediğini iddia edeceğim. Dexter ve ikisi herkesin topladığı bir kavgaya girdiler ve kalabalığın içinde Ashley'in yüzünü gördüm. Öfkeli görünüyordu, ona koştum ama kaydım ve havuza düştüm. Bundan sonra pek hatırlamıyorum ama ben gözlerimi açtım, Dexter ve Ashley bana bakan bir odadaydım. Nasıl yüzülür arka bahçemde tam olarak büyümedim. Bu yüzden hayır kanamıyor yok. Büyük bir anlaşma değil, evet hayır. Büyük bir anlaşma tıpkı en iyi arkadaşından saklanacak büyük bir anlaşma gibi, onun aptal kardeşiyle çıktığın gibi. Bana bilmediğimi söyleyemez misin? Her zaman Dexter'dan nefret ettin ve sonra Hank ile ayrıldın. İlişkimi yüzüne ovmak istemedim bana sahip olmayan bir çocuğum gibi davranmak zorunda değilsin. De Dexter'ı seçtiğin gibi duygularını ele alalım.
Gezegendeki tüm çocuklardan ama sen yaptın ve sen benim en iyi arkadaşımsın. Bu yüzden bir durumda kabul edemem, asla asla. Önümde yap yoksa, her şey yolunda yaptığınız anlaşması, işler sorunsuz bir şekilde gittikten sonra merhemle kusma. Ve şimdi açıkça çıkabilirim, bu da beni gerçekten popüler hale getirdi. Arkadaşlarından biri onun için bir portre oluşturmamı istedi. Baba o kadar çok sevdi ki, bana çok fazla görevlendirildi. Yakında kafede işimi bırakmak için yeterliydim ve hayat çok daha kolay hale geldi. Sanat portföyümü bile bitirdim ve bir gece son dakika değişiklikleri üzerinde çalışıyordum. Bir sanat kolejine başvuruyorsun, neden bana kimin sana önemli olmadığını söylemedin unuttun. Babam yüzünden ne kadar mücadele ettik ve bu kolej için bile ödeyecekti, bu tür param yok. Burs anne bir portföy yaptım, görünümlü sanat okulu çok pahalı değil ve buna değer değil. Ve şimdi bana yakın ol annemin portföyü benden kaptığını ve onu takip ettim ama kilitledi. Kendini odasında ne kadar yalvarsam da, kapıyı açmazsam, annem bütün gün odasından çıkmadı. Boyun eğme sadece 2 gün uzakta olduğu için hayalimden vazgeçmekten başka seçeneğim yoktu. Ashley ile konuşuyordum ve Dexter, parlak bir fikir bulduğunda bu konuda baba Dean'i şahsen biliyor, onunla konuşmaya ne dersin ve size kişisel bir röportaj getirin ve babamdan sizden resim satın alan arkadaşımdan, yapabileceği bunları ödünç almamıza izin verebiliriz. Portföyün o, işe yarayacak, hayallerinden vazgeçmeme izin vermemeliyim Blair ne olacak anne o. Sadece onunla barış yapmak zorunda, onu sevdiğini biliyorum ama senden sorduğu şey adil değil, o gibi davranıyor. Bu ilişkide çocuk röportaj 2 gün sonra planlandı ve her saniyeyi büyüklere hazırlayarak geçirdim. Gün gerçekten kendimi güvende hissettim ama yolumdayken kabul ofisinden bir telefon aldım. Görünüşe göre röportaj iptal edildi ve annemin bile gönderdiğini iddia ederek röportajımı aradım ve iptal ettim. Tıbbi raporlar kanıt ve çekme olarak başvurumu yalan söyleme çünkü onunla ilgilenmem gerekiyordu, onlara öyle söylemeye çalıştım. Birçok kez ben olmadım ama sadece çağrıyı kestiler. Annemin röportajım hakkında nasıl öğrendiğini bilmiyordum ama ben bunu yapmış olduğu için öfkeliydi. Onunla yüzleşmek için eve döndüm ama şokumla onu geçtiğini gördüm. Zemin 911'i aradım ve hemen onu hastaneye kaldırdım. Yolumda babaya mesaj attım ve ulaştığımızda o zaten oradaydı ve bana söyledikleri bir ay önce annen işte bayıldı ve bir teşhis edildi. Nadir kalp hastalığı, bir nakline ihtiyacı var ama karşılayamadığı için yardım için bana döndü ama neden? Bana para düzenlemeye çalıştığımızı söylemedin mi ve o zamana kadar beklemek istedik, istemediğini söylemek için. Seni endişelendirin ve burada NYU hakkında hangi belgeleri açıkladığımı belgeler gönderdiğinde yalan söylediğini düşündüm ve Dean ile röportajım annenin bunun arkasında olduğunu sanmıyorum şüpheliydi ama portföyünü gördükten sonra o etkiledi ve bir sanat derecesi peşinde koştuğunu düşündüğünü söyledi. Portföyümü attığını düşündüm. Seninle gurur duyan tatlım yok ama baba onları aramadıysa o zaman kim bunu yaptı?
Evet, Ashley'in babası, test için paraya ihtiyacımız olduğunu biliyor. Bu yüzden ondan bir kredi istedim ve annenizin raporunun resimlerini gönderdim. Kanıtla ona bir sır olarak tutmasını söyledim. Böylece bunu kimin yapmış olabileceğini hemen anladım ama sadece kabul ofisini aradığımdan emin olmak için onlardan aldıkları numarayı ve aklımın kim olduğunu gördüğümde öfkeyle patladım. Ashley'in yerine ulaştım ve evine girdim. Kabul ofisini aradın ve onlara annemin hasta olduğunu ve röportaja katılmayacağımı söyledin bile. Bana yalan söylemek için annemin hasta olduğunu kanıtlamak için en azından bunun yerine bunu kullandığını söyleyebilirsin. Ben tutun, sanırım bazı karışıklıklar var, Ashley neden ona sorsun ve aniden Ashley'in yüzü bükülmüş. RAVEYESLIYORUM bana sor, bana neden hayatını sefil hale getirmek için yolumdan gideceğimi sor Blair. Çünkü senden nefret ediyorum, orada senden nefret ediyorum. Önce sen benim en iyi arkadaşımsın ve sen nefret ettiğim kişiyle çıkmayı seçtin. Çoğu kader kardeşim yeterince kötüydü. Ailem onu her zaman benim üzerime seçti ama sen bile nasıl dayanamadım. Hayatını mükemmel bir futbol sporcu erkek arkadaşın var. Herkes sanatını seviyor, herkes her şeyi seviyor. Senin hakkında sevdiğim çocuk bile seni daha çok seviyor. Üniversiteye gitmek ve yine sana ikinci olmak istemedim. Annenize seni durduracağını umarak sanat okulu planlarınızı anlattı ve başarısız olduğunda resimleri kullandım ve ne yaptım? Sana güvendiğime inanamıyorum. En iyi arkadaşım olduğunu düşündüm. Bunu bana nasıl yapabilirsin paramparça? Sahip olduğumuz her şey seni bir daha görmek istemediğim bitti bittik. Ağlayacağımı sanma NYU Blair'e gidiyorum. Yeni arkadaşlar edin, Ashley'in yüzünü bir daha hiç görmediğim her şeyi tiksindirirsin ve Dexter bana ailesinin duyduğunu söyledi. Bütün itirafı ve sonunda NYU'dan bile geçemediği büyük zamanını toprakladı ama teşekkür ettim. Dexter'ın bana ikinci bir röportaj yapan babası, eve gelmeden önce birkaç hafta daha hastanede kaldı. Ay sonra bir bağışçı bulduk, ameliyat için parayı almanın zor olduğunu ama başardık ve annem dolu. Bugün kurtarma üniversitedeki ilk günüm ve daha mutlu olamam.